Orospu çocuğu ya. Ya ananı sikeyim. Siktir git orospu çocuğu, senin ananı sikerim ha. Piç. Göt verene bak. Ya senin ananı sikeyim. Ya siktir lan, yalanını sikeyim. Ya senin ananı sikeyim ya. Orada bir tane daha adam var, piç kurusu. Siktir git amına koyduğumun çocuğu seni. Senin ananı sikeyim. Ne yapıyorsun orada? Ya sikerim ama ha. Ben her oyunda take etmek zorunda mıyım lan? Ya ananı sikeyim. Baktım oraya. Orospu çocukları ya. Orospu çocuğunun şeyi bitmek bilmedi ya. <laughs> Senin ananı sikeyim. Ne yapıyorsun orada? Orospu çocuğu nereye girmiş ya? Ananı orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Ya amına koyduğumun çocuğu. Ananı sikeyim senin. Merhaba orospu çocuğu. Ananın amını sikeyim ya. Ananı avradını sikeyim, o ne? Siktir git. Senin ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Ananı. Orospu çocuğu. Ananı sikeyim. Senin ben ananı sikeyim, tamam mı? O gavur ananı sikeyim.